Şimdi Elazığ'da bir hak sahipliği süreci devam ediyor. İtirazlar vardı ve şu anda halen daha itirazlar cevaplanmadı. Bununla birlikte kentsel dönüşüm ve işte AFAD kapsamında yapılan evlerin bir kısmı tamamlanmak üzere teslim edileceği ifade ediliyor. Kentsel dönüşüm kapsamında yapılan evlerle ilgili de rayiç bedeller açıklandı. Ve vatandaştan nasıl bir tepki aldınız? Size başvuran, gelen giden oluyor mu?
Yani benim gördüğüm izlenim olarak haksızlıklar var. Ciddi haksızlıklar var. Mesela şöyle bir yerde bir dükkanı düşünün. Ön cepheye bakan dükkana 200 lira demişler. Arka cepheye bakana da 200 lira demişler. Ön cephedeki atıyorum mesela 1 milyon şu anda. Adam malını 200 bin lira göstermişler. Arka mahallede ara sokağa bakan aynı blok içerisindeyse, aynı ada içerisindeyse bu tür çok ciddi haksızlıklar var. Usulsüz uygulamalar var.